Bugün sizi evrenin derinliklerine milyarlarca yıl önce başlayan bir hikayeye davet ediyorum. Bu hikaye kozmik danslarla, devasa patlamalarla ve zamanın ötesindeki sırlarla dolu. Gelin bu eşsiz yolculuğa çıkarak dünyanın oluşumunun muhteşem hikayesini birlikte keşfedelim. Şimdi gözlerinizi kapatın ve evrenin başlangıcını hayal edin. Tamam, belki video izlerken gözlerinizi kapatmanızı istemek tuhaf bir fikir ama gerçekten bu anı bir hayal edin. Bir anda karanlık ve sessiz bir evrende muazzam bir patlama yaşanıyor. Bu hepinizin bildiğini tahmin ettiğim büyük patlama. Merak etmeyin, büyük patlama konusuna girmeyeceğim. Ama bu patlama tüm yaşamın, gezegenlerin, yıldızların ve galaksilerin başlangıcını simgeliyor. Büyük patlama sadece bir anlık olay değildi. Milyarlarca yıl süren bir hikayenin başlangıcıydı. İşte bu hikaye bizim hikayemiz. Ve bu hikayede bir yıldızın etrafında dönen toz ve gazın öyküsüne tanıklık edeceğiz. Uzayın karanlık derinliklerinde bir yığın gaz ve toz bulutu sessizce dönüyordu. Bu bulut bir gün büyük bir patlama ile uyanarak güneşimizi doğurdu. Şimdi bu genç yıldızın etrafında bir dans başlamıştı. Gaz ve toz bir araya gelerek bir disk şeklinde dönmeye başladı. Bu dansın ortasında gezegenlerin, asteroidlerin ve diğer gök cisimlerinin ilk adımları atıldı. Ve işte bu kozmik dansın içinde dünyamızın ilk hali de yavaşça şekillenmeye başladı. Ancak bu dans birkaç gün ya da birkaç yıl içinde tamamlanmadı. Milyonlarca yıl süren bu süreçte dünya bugünkü halini alana kadar birçok değişiklikten geçti. Dünyanın ilk günlerinde gök gürültüsüne benzer sesler, lavların yüzeyde dans ettiği, gökyüzünün kızıl ve turuncu tonlarla aydınlandığı bir dönemdi. Bu dönemde dünyanın yüzeyi tam anlamıyla bir cehennemi andırıyordu. Yüzey sürekli olarak lavlarla kaplıydı ve atmosfer bugünkünden çok farklıydı. Ağırlıklı olarak karbondioksit, azot ve su buharı içeriyordu. Bu sıcak ve yoğun ortamda dünyanın yüzeyi sürekli değişim içindeydi. Volkanik patlamalar yeni kara parçalarının oluşmasına neden olurken meteor çarpmaları gezegenin şeklini değiştiriyordu. Bu kaotik dönem dünyanın yavaş yavaş soğuması ve stabil bir hale gelmesiyle sona erdi. Ancak bu dönemde henüz yaşamın izine rastlanmamıştı. Dünya yaşamın başlaması için gerekli koşulları oluşturmak üzereydi. Fakat dünyanın bu dönemi sadece sakinleşme ve stabilizasyonla geçmedi. Bir gün dünyanın tarihindeki en büyük olaylardan biri gerçekleşti. Dünyaya benzer boyutta olan ve Theia adı verilen bir gezegenimsi cisimle devasa bir çarpışma yaşandı. Bu çarpışma sonucunda gökyüzünde parlayan yeni bir ışık belirdi. Bu ayımızdı. Ay, dünyanın sadık bir uydusu haline geldi ve iki cisim arasında özel bir bağ oluştu.
Ayın oluşumundan sonra dünyada büyük değişiklikler yaşandı. Atmosferdeki gazlar okyanusların oluşmasına yardımcı oldu. Bu okyanusların derinliklerinde yaşamın ilk izleri ortaya çıkmaya başladı. İlk mikroorganizmalar fotosentez yaparak oksijeni atmosfere saldı. Bu basit organizmalar zamanla evrimleşerek deniz yıldızları, deniz anası ve trilobitler gibi ilk hayvanları oluşturdu. Dünyanın milyarlarca yıllık tarihine baktığımızda gezegenimizin sürekli bir değişim içinde olduğunu görüyoruz. Peki ya gelecek? Bilim insanları dünyanın geleceği hakkında birçok araştırma yapıyor. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte gezegenimiz daha sürdürülebilir ve yaşanabilir kılmak için yeni yollar keşfediyoruz. Ayrıca uzay araştırmaları sayesinde dünyanın dışında yaşamın izlerini araştırıyor ve belki de bir gün yeni gezegenlerde yaşam kurma potansiyelimizi keşfetmeye devam ediyoruz. Geleceğin neler getireceğini tam olarak bilmesek de bilimin ve teknolojinin bize sunduğu olanaklarla heyecan verici bir yolculuk bizi bekliyor. İşte böyle arkadaşlar. Dünyanın oluşumu ve evrimi hakkında kısa bir yolculuk yaptık. Umarım bu hikaye sizin için de benim için olduğu kadar ilginç ve heyecan verici olmuştur. Peki sizce dünyanın geleceği nasıl olacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşın ve bu büyük macerada bizimle birlikte olun.